Hepinize merhabalar, ben Tolga Hocam. Güzel ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere Mertens var. Mertens neden var? Mertens benim PES yirmide, PES yirmi bir mi? PES yirmi birde doksan dört potumunu oynattım. Çok severek bug'lı olarak gördüm, düşündüm ve oyundaki en iyi kartlardan biri olan olan ne ama? Yani burada bir cümle bitti gibi oldu. Olan bir karttı. Yani çok sevdiğim futbolcuydum. Galatasaray'a falan geldi. Yani rakip falan değil. E sevdiğim oyuncu, çakal, böyle kurnazlığı çok güzel olan bir kardeşimiz. Bir de futbolu bırakıyormuş abi. Bırakmadan önce dedim ki bari son gel maçını ben de at. Galatasaray'a boşver, şampiyon oldun. Gel ben de son maçını yapalım dedim. Chat'te burada sağda görüyoruz H Y T spamları, maşallah, eyvallah beyler, cansız. Size Kick'te böyle değişik bak, ikidir videomu izliyorsun, ikisini de Kick'te çektim. Bu bir işaret. Sen de Kick'e gel. Sen de gör kral, akşam altı dokuz arası. Buradayız ha. Biz başka yerde değiliz. Sen yoksun sen. Sen gel. Artalım burada, çoğalalım ya. Kick'te de bir kitlemiz var. Valorant falan her türlü oyunu oynuyoruz. Videolar çekiyoruz. PES mi istiyorsun? PES'i de canlı canlı oynayışımı gör, yenilişimi gör, o yendiğimi gör. Ne istiyorsan var. O yüzden aşağıdaki linkten gelmeyi unutma. Çok konuştum. Chat sizi kapatıyorum, eyvallah. Şimdi şöyle düşündüm. Ya bu adam oynadığı çoğu oyuncu bende olmayabilir. Ama biz de şey yapacağız. Oynadığı oyuncularla hatırladığım kadar en iyi oyuncuları koyarım ya da en kötü Galatasaray kadrosunu koyarım. Son maçını bende oynayacak. Mertens'e veda maçımız. Haberiniz olsun. Babacım, kalemizde kim var? Şimdi bir dakika, pozisyon dersek. Aa, bu adam Belçika'da Kurta, Kurtay'la oynadı değil mi? Chat siz bilirsiniz. Kurtay'la oynadı. Karışık olacak abi. En iyi oynadığı oyuncularla Mertens'in en iyi on biri de çıkabilir. Ben bu adam Muslera diyor. Kardeşim bu adam Belçika'da oynadı mı? Kurtay'la oynadı mı? Bana onu söyleyin. Ben oynadı diye biliyorum. Oynadı. Oynadı değil mi? Ama şöyle diyorum. En iyi on bir dersem Kurtay'ı alırsam stoperlerinde falan dizmek zorundayım. Abi lanet olsun, en sevdiği on birim yapayım. Ne yapayım ben şu an bu ilk on biri nasıl kurar? Tamam lan. Galatasaray on birini koyar. Varsa Galatasaray. Varsa arada şey olanına koyar. Muslera geç kaleye, Muslera geç. Mertens hadi sevdiğin Muslera'nı aldım ha, iyisin. Ama o zaman önüne Abdülkerim alacağız. Yapacak bir şey yok. Yanına Sanchez. Sanchez var mıydı? Sanchez Abdülkerim bozmaz diye yorumladım sizi. Ve Galatasaray videosu oldu ama bu ne? Allah yardımcınız olsun. Tamam, bu iki tanesini aldık. Üç tane pardon. Toplam üç oldu evet. Sol bek. Sol bek yok değil misin? Kaan Ayhan var. Hayda, ne diyorsun? Sen nerede oynuyorsun kral? Sol bek oynuyor musun sen? Sağ bek de... Bir dakika beyler. Diğer videolardan kalma bir şeyimiz var da. Şöyle bozmaz diye yorumladım. Tamam. Sol bek Yelert oynuyor. Çok güzel oldu. Çekte bir arkadaşımız bütün oynadıklarını yazmış. Lorenzo Insigne, Marek Hamšík o yok. Gonzalo Higuain futbolu bıraktı. Kalido Kubilay. Kubilay olabilir. Jose Carleon, Alan Victor Osimhen, Fazi Gulam, Peter Zelenski, Fernando Lora. Şuradan alınabilecek kaç oyun, az oyuncu var ya. Neyse G S'den devam abi, az oyuncu var ya. Kubilay'la şeyi alabilirim aslında, Kurtay'ı. Mant Bakarız şimdi. Onu son dakika bir karar veririm. Baba oraya da şöyle alsam.
Yedeğe bir tane Kerem Demirbay çeksem. Tamam, Kerem Demirbay yedeğe geç kardeşim. Casemiro seversin kardeşim. Başka başka kimlerimiz var? O S'de Gabriel Sara ile Sergio Oliveira ikilisi var. Hmm, Yunus tamam. Siz ikiniz gelin bakayım. Şuradan geç şuraya. Sen de gel abicim yedeğe. Gel abi yedeğe. Orta saha yedeklerinizi doldurduk. Geldik geldik geldik. Sağ kanat mıydı? Orada ben bir Yunus Akgün gördüm ya. Yunus'um neredesin? Aa, sol kanat Yunus diyorsun ha. Sağ, sağ açık oynuyor. Değişik. Sol kanat oynuyor, sol açık oynamaya tek insan olabilir. Icardi diyorlar. Mantıklı. Osimhen de var şimdi. Osimhen koyar gibi yorumladım. Bilmiyorum. Hakim Ziyech var. Ziyech'le de oynadı. Baba al yedeğe Ziyech'imizi. Çok güzel oluyor. Kadro on numara G S kadrosu. Böyle veda maçı can kurbanam. Başka kimlerimiz var? Barış Alper Yılmaz. Tamam kardeşim. Geç abi sol açığa. Zaha ile oynadı bu adam. En iyilerden biri. Zaha güzel bir topçuydu. Ben seviyorum. Sen de gel am. Sen de alıştın. Gel kardeşim. Başka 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 başka. Kerem. Barış'ım. Kral sen, sen orada. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Ananı bu Barış sol bek oynamıyor. O zaman evet, hoş geldin kardeşim. Aa, Yunus'un seksenlik kartı basılmamış. Basılmış varken niye onu oynatayım ki? Ne gerek var? Aa, başka Icardi var. Icardi sen gel bakayım şöyle. Morata'yı alak yedekleri. Dolduruyoruz G S'lerle, anlamadım ben de. Nerede Osimhen? Osimhen, Osimhen. Osimhen burada. Tamam, seni şöyle alsak. Forvet'e koysak yüz beş Osimhen. Ne demiş ya? Kevin De Bruyne, Eden Hazard, Romelu Lukaku, Courtois, Witsel, Tobi, Alderweireld, Vertonghen. Sen ne diyorsun ya? Bunlar var mı? Abi ne yapak abi? Bu adamların oynadığı oyunculara vedayı... Ya onları da alak. En azından veda maçında onlar da olsun yani şey olarak. Bulunsunlar abi. Courtois'dır, Eden Hazard'dır. Bu adam bunlarla oynadıysa. Yani boşuna oynamamış değil yani kardeşim. Olsa nerede abi? Kevin De Bruyne gel kardeşim. Hatta sen ilk on bir bile koyarız, sen rahatına bak. Courtois, Alderweireld, Lukaku. Courtois gel kardeşim. Hani kral böyle oyuncular var. Biz bunları niye almıyoruz? Başka Lukaku mu dedim? Var mı Lukaku bende? Var diye hatırlıyordum o salak. Yoksa da ümrümde değil. Var mı Lukaku? Lukaku yokmuş. Çok da önemli değil. Tamam tamam yokmuş. Baba ben şöyle yaparım. Kusura bakmayın. Bu adam Kevin De Bruyne oynamış. Ya bir de şunu yapsam. Ya tamam şey G S kadrosu da olmasın kardeşim. Bu artı şunu da şöyle tam Eden Hazard'da kalsın. Onları da değiştirelim. Bu adam Belçika'da da oynadı. O kadar da abartmayın. Kerem oynasın ilk kere falan. Bombacı da oynatıyormuş. Eden Hazard'ı alacaktım. Böyle on numara oldu. Hocam maçtayız o zaman. Bu Mertens'in kadrosuyla yenilsek iki pik sileceğiz. Ama ben bu kadroyla yenilmem. Ben bunlara güveniyorum. Neden? Kadromuzda Mertens var. Deneyim var. Güç var. Kuvvet var. Her şey var. Rakibimiz geldi hocam. Gel kardeşim gel. Seni ben mi vurayım lan? Kim geldi? Bocu Bocu geldi. Biz de Mertens ilk on birle falan filan. Tamam eyvallah kardeşim. Sen de yazsın. Chatte mesaj gördüm. Rakibimizin önce biz kendimize bakalım. Osimhen sattı.
Hakim Ziyech ben buradayım dedi. Icardi de sattı. G S'ler yarı yolda bıraktı. Rakip dört iki üç bir oynuyor. Bombacı son Bemma Griezmann. Oradan Kante koymuş. Bambuitan'ı var. Benim almak istediğim Bambuitan bu. Beleş oyuncularla inşallah alacağız. Başka da bir şey tırt gibi hocam. Güzel. Biz Torreira'mıza, Mertens'imize. Mertens niye fazla bus almadı lan? Ya senin çok fazla bus alman lazım. Artık kaç bus aldın sen? Artı iki mi aldın? Ama hiç almasan zaten artı iki alın. on dokuz tane yirmi oyuncu olsaydı on üç artı üç mü alacaktın? Kaç oyuncu var burada Süper Lig'den? Şu an burada dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ha. Morata Süper Lig'den olmadığı için tamam kardeşim sensin. Neyse ya ben ne busu bu Mertens'in öyle iş yapar ya. Baba öpüyor oğlum elini. Buradan bir koyacak sana var ya çat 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 haberin olsun. Maççıyız hocam. Geldik hocam. Oğlum bir dur lan, tablet yerdeydi lan. Ne hızla bu. Baba ne diyorsun sen ya? Aman Torreira çok güzelsin. Verdi Yunus. Yunus'tan verdi Mertens. Kaldırdı pasını mükemmel Osimhen'e doğru. Osimhen. Osimhen. Okey. Cansın iyi ki varsın kardeşim. Yani Mertens'in asistini yedi. Son maçında bu adama yapılmaz. Galatasaray'da buradan şampiyonluğu kutlarım, hayırlı olsun. İnşallah seneye biz şampiyonuz. Devam edelim. Evet, şampiyonumuz kutlu olsun kardeşlerim benim. Ama Jelert indirdi. Çok güzel hocam. Verdik Osimhen. Kevin De Bruyne. Gördü Mertens'i. Ah be, çift dokunuş bekledim de çok şeydi yani. Olmayacak bir yerde çift dokunuşmuş sanırım. Ama Kevin De Bruyne, Mertens. Of, ne diyorsun sen? Verdi. Durdu. Verdi. Yapma be. Çok şımardım. Orada ben Mertens attırmak istedim. Son maç yani. Herif ile. Muslera'yı aynısından yapmıştınız. Kerem. Pen free kick verseydin lan. Mertens atardım bir tane. Ah be. Baba Kaan Ayhan indir kardeşim benim. Çok güzelsin Jelert. Oğlum şu an oyun o kadar güzel akıyor ki. Hani yenmesem bile üzülmem. O derece güzel bir akıcılığı var. Osimhen savundu. Kevin De Bruyne üstüne doğru vurdu. Yapma eşek. Yapma Yunus. Koşun abicim defansa. Kaan açıldı, geri döndü. Kaan yapma. Torreira abi rakip soldan gelecek, bomba atacak. yüzde yüz kefilim. Aha denedi. Kurtuğa mısın be? Mertens için diyor. Buradayım lan diyor. Aslında oyun olur. Kasmıyor. Oyun oynayamıyoruz. Değişik. Yunus. Ah be. Abdülkerim. Çok güzelsin be kardeşim. Kevin De Bruyne harikasın. Mertens. Ya da yaşlandın mı? Ne yaptın be Mertens'in? Çok güzel. Kerem koş lan, bomboşsun. Verdi. Çok kötü pas be. O çok oğlum yani ben bile inanmadım. Giderken dedim ki tamam bu rakibe doğru gitti yani. O derece bir pas attın Kerem. Canı sağ olsun. Yunus verdi. Os dur oğlum bu ne böyle? Mertens yapma be lan son maçın. Aha.
Offside yok. Orada haberin olsun. Offside yoktu. Ayıp ettin. Sıfır offside'ti. Ya Kertens son maçında şunu yapmayın be kardeşim. Neyin offside'i? Varsa söyle zaten offside deriz. Sıfır offside. Neyse. Baba Torreira indirip son dakika bir gol gelse. Aha bunun gibi. Doğan bu kadar mı hızlı kabul olur be Tolgacığım? Doğan bu kadar mı hızlı kabul olur be Tolgacığım? Osimhen'im için mi? Mertens'im için dedi ya. Mertens yoktu ama yapacak bir şey yok yani. Mertens'in takım arkadaşı diyelim. Anladınız siz. Mertens'i bir tık daha ileri atabilirim. Hatta diziliş değişikliği bile yapabilirim. Sırf Mertens gol atsın diye öyle düşünün. Son dakika momentumu demişler. Alakası yok kardeşim. on numaraydı. Tamam. Şimdi şov başladı.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Ee, böyle iyiyiz. Yunus Akgün yerine Hazard sağ açık oynamıyor. Zaha sağ açık oynuyor. Zaha gel kardeşim. Tamam böyle on numara oldu. Şimdi bir tane asist yapacak Mertens abim. Son asisti. Yaşlandı. Fazla da bir şey beklemeyin. Adam zaten genç olsa Galatasaray'da oynamazdı.
Substitution.
Hadi. Geldik. Mertens. Baksana abi. Adamı dövüyorlar ama. Bir salın lan şu adamı. Tapeler. Ne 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 ne. Çok güzelsin. Ne diyorsun sen ya? Füze attı. Yanlış yereydi. Mertens. Zınk. Yapma şu şovu be. Aman diyeyim. Yanlış da bak. Mertens kaldırdı arkaya doğru. Kevin. Allah belanı Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne de son final maçında gol atmamıştı hocam. O yüzden hani Mertens'e bir şey diyemiyorum. He. Çok güzelsin. Kalite. Tecavüz belliydi zaten. O salakçaydı. Gelert. Yapma. Aşağısı bomboş. Oo, onu öyle. Hayır. Çok güzelsiniz be. Abdülkerim be. Verdi. Osimhen. Oy lan oğlum. Ya yürü git ya. Çok saçmaydı. Yapma. Çok güzelsin. Torreira döndün abicim. Kerem.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Harika paslaşmalar. Mertens yanlış yere. Ulan Mertens yaşlılıktan mı göremiyorsun? Yoksa hani sakatlık mı var hocam sizde biraz? Yani gördüğünüz üzere maç akıyor gibi aslında benim oynayamadığım bir oyun var. Oynanmayan bir oyun var. Ve oradan akıcı gibi görünebilir ama akmayan bir oyun var. Baba. Aldı at dedi Mertens'ime. Sonunda. Mertens. Ya di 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 di. Son dakikalarda baba attı lan golünü. Tamam lan cansın lan. Demin de ben çık kardeşim, büyüğün geldi. Ee, sol açıkta sen gelsen. Forvet'e de Icardi'yi alsak. Sonra seni sağ beke alsak. Başka da oyuncu değişimi. Bir gol daha atarsak on numara olur ya. Hadi oğlum adamın son maçı lan. Hadi lan kırmayın lan abinizi. Yapın lan bu şovu. Mertens için lan hadi lan.
Substitution in progress.
Geldik hocam. Icardi Micardi. Bir torktuk valla. Ziye. On öyle. Geri zeka. Dümdüz atsa tamam mı? Geçecek pası gitti. Trivel attı. Rakibin önünden geçirdi. Lan bu kadar mı lan? He, aldık hocam Sanchez. Sağ taraf bomboş. Vallahi bomboş. Buradan verdik Zaha'ya doğru. Zaha Icardi. Icardi koş abim.
Mertens asist. Aa! Yapma lan. Ya Mertens'in asistini yeme be Eden Hazard. Bu kadar mı dandik bir oyuncusun lan? Hazır Mertens diyoruz lan. Baba Mertens baba asistini yapacak mı? Duran top, altı pas. İçeride oyuncularımız var. Çok güzel de pas gitti. Rakibe kaleciye doğru gitti. O kadar da güzel değilmiş. Ee, çok güzelsin hocam. Tamam. Şöyle ver. Sakince. Bırak. Lan ne offside'ı lan? Abartma sen de hakem. Geldik hocam. Önü bomboş. Sanchez koş abicim. Torreira adamsın. Mertens. Hazard yapma şunu be. Mertens Icardi'yi gör. Çok güzel, offside yok. Mertens attı pasını. Kastı. Kastı orada. Niye kastırdın ki? Düzgün oynayamadıktan sonra. Ya Mertens'imin asistini niye yedin ya? La yakıştı mı lan? Ne böyle olur muydu? Orada niye kastırdın lan? Ha doksan artı ikide üç sıfır maşallah var. Mertens ilk on bir nesiniz lan öyle yenilmediniz? Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Gelir. Neden gelmesin? Vallahi gelir. Ya bu kadar mı? Ben dört sıfır derim. Offside yoktu. Tertemiz pozisyondu. Ben buna dört sıfır yazarım. Haberiniz de olsun kardeşim. Quit attırdı ya. Quit at gitti ya. Hadi abi hadi. Bekliyorum burada. Dakika doksan beşte ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oha lan adam eskileri sokmuş lan bizi yenmek için. Manyak, gözü büyümüş. Baba rakibi bekliyoruz. Ya quit atacak ya maça gelecek. Bakalım. Baba rakip quit attı sanırım. Attı mı lan? Quit attı. Yapma oğlum ya. Ya Mertens sen şaka mısın ya? Haydi abi quit attıran Mertens mi olur? Al şu ödülü de. Allah'ım bin yedi yüz doksan üçe kaldık. Baba quit attıran Mertens misin be? Sen ne diyorsun ya? otuz maç on iki gol on iki asist yirmi iki gole katkısı var. yirmi üç yirmi dört Mertens misin ya? Ama bu kartı olanlar oynatabilir ya. Hoşuma gitti. Hızı yok biraz. Onun harici kart işte. Oh. Abi adam quit attırdı lan rakibi. Manyak. Lan ben hiçbir kadroda mı quit attıramadım. Helal olsun. Babacım Mertens'cim. Hem dünya, futbol dünyasından bir Mertens geçti. Küçük boyla, bu gol sevinciyle, tatlı mı tatlı, dilini uzatan bir Mertens. Sevdiğin futbolcu olduğun için bunun takımı olmaz kardeşim. Sevdiğin futbolcunun videosunu çekeceksin. Ronaldo'cum diye ben şey mi tutuyorum sanıyorsunuz? He? Tutuyorum tabii lan. O kadar da değil. Babacım böyle değişik challenge fikriniz varsa gelin yorumlara yazın. Ondan sonra kick'e gelin. Kick'te çektiğimi görün ha. Bu iş kolay. Yoruma yazıyorsun. Aboneysin zaten. Abone olmadıysan abonesindir. Abone olduğuna inanıyorum. Abone olmadıysan aşağıda abone ol. Like at. Like attıktan sonra abi şunu çek. Tamam. Gel akşam altıda senin dediğin videoyu çekek. Öyle de bir güzelliğimiz var. Akşam altıda beklerim seni. Her akşam altıda. Arada paydos off günlerimiz var. Haberin olsun. Videomuz bu kadardı. Beğendiysen like at. Kanala abone ol. Yorum yap. Kick'e gelmeyi unutma. Bay bay.